Evet kodumun fakirleri. Kürkçü dükkanına tekrar hoş geldiniz. Ne oldu? Dışarıda siki tuttunuz galiba. Evet, sıfatlarınızda öyle bir ifade görüyorum. Neyse, isterseniz fazla beklemeden oyuna geçelim. Haydi. Arkadaşlar, önünüzde şekiller var gördüğünüz üzere. Birini seçin.
Suphi ne diyorsun? Oyunu biliyorum ama size söylemeyeceğim. Niye lan? Şerefsizim ondan. O zaman şemsiyeyi seçiyorum. Bakalım ne olacak.
Ben topu seçtim.
Daire o yeğenim, daire.
Evet, seçtiğiniz şekli o şeker kalıbından kırmadan iğne vasıtasıyla çıkaracaksınız. Çıkaramayan, kıran elenir. Artık elenmek nasıl bir şey biliyorsunuz. Valla deli sikiyle oynamak gibi, nasıl çıkaracaksınız ben de merak ediyorum. Hadi kolay gelsin.
Bedirhan ne oldu lan?
Şemsiyeyi seçen aklımı sikeyim ya. Bu bir mesaj mı acaba? Sanki siki tuttun Bedirhan, ne diyorsun bu duruma? Biz buralara kazıyarak geldik. Bana komaz üçgen. Şekeri yeme lan bayat o. İster yerim, ister yalarım. Aha, yalarım. Evet, yalamalıyım. Öyle bir yalarım ki. Şekerinizi yalarım, 6 ay yatarım, amına koyayım. Oğlum eriyor la valla.
Arkadaşlar yalayın yalayın.
Beyler yarınınız yokmuş gibi yalayın amına koyayım, eriyor lan. Ne yapıyor lan bunlar?
Yalıyorlar amirim. Bedirhan piçi oyunun bug'ını buldu amına koyayım.
Bedirhan sağ ol yavrum. Ne? Şilek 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 şilek. Yaladık ya. Şekeri hani.
He evet.
Arkadaşlar bayağı yarışmacı bu turda geberdi. Kafasına sıktık yani, öyle öldüler. Şimdi onların parasını kumbaranıza atıyorum. Evet, bu turda biriken para 7.9 milyar won.
Aa çok iyi.
Temiz para abi.
Şunu TL söyleyin amına koyayım, anlamıyoruz ya.
Kodumun sığırları tekrar selamlar. Dün gece birbirinizi kestiğiniz için sayınız azalmış. Oğlum kaç yıldır şu oyunu sunuyorum. Böyle avellik görmedim. Birbirinizi öldürmeyin. Burada sadece biz sizi öldürebiliriz. Anlamıyor musunuz ya? Kurallara uyun. Adamı delirtmeyin. 10 kişilik ekip olun hemen.
Güçlü adamları topla oyunu öğrendim ben.